Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. yüz kişiliğe girdim. Aa, pardon. Bu harita elli kişiydi herhalde. Öyle hatırlıyorum. İnşallah bir win alabiliriz. Bakalım. Ben bir dakika duraklatayım. Ya da boş ver ya. Başlasın. Haritayı beğendim ben. Ben bu haritayı beğendim. Harita zaten çok küçük bir harita. Burada durduğunuzda size enerji veriyor. Yani biliyorsunuzdur zaten P U B G oynayanlar. Bu arada Efe'nin kanalına, kanalına da abone olun. Efehan Karakoç. Benim kanalıma da bir abone olun ya. Ya dokuz altı abone hala. Ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Nereye gidelim? Şuraya atlayacağım. İnşallah güzel bir oyun çıkarırım. Bu arada tek başıma video çekiyorum. Tek başına video çekmek ne kadar zormuş lan. Normalde hep Efe ile çekiyorum. Onun bilgis-, bilgisayardan oynuyor. Bilgisayarda da, e, getirmediği için o burada yaşamıyor. Dedemlere geldi yani. Tabletten oynuyor. Tablette de yüklenmiyor P U B G. O yüzden oynayamadık birlikte. O biri atladı, biri atladı. Biri atladı. Çabuk çabuk çabuk. Ben sana kapıyı mı açıyorsun? Niye kapıyı açıyorsun? Geliyor adam geliyor. Gördüm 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 gördüm. Bir dakika, bu bot mu? Bana mı öyle geliyor? Bir dakika. Ya botmuş ya. Uzi mi var? Pek ses duyamıyorum ama neyse. Bir kulaklığı takamadım ya.
Çabuk. Ana adam mı? Ben bu haritaya ne zaman girsem bütün ağaçları adam zannediyorum. Öyle gözüm bozuldu. Bir dakika şunu atalım. Benim kafamı karıştırıyordu. Bu arada bu harita lootu çok güzel ya. Bir dakika nerede? Bu haritanın lootu çok güzel. M dört bulduk. Güzel oldu. Ara sıra duruyorum. Ses var mı diye bakıyorum çünkü hiç ses alamıyorum. Bu arada kanallarımıza abone olur, olur musunuz? Sizin için bak bir günde üç tane video çektim ben. Vallahi hep sizin için. Bir abone ve like'ınızı alırım. Efe'nin kanalı, kanalına da abone olun. Efehan Karakoç. Bir dakika. Alanın tam ortasındayız. Şansımıza araba da yok. O zaman hem alan da var. Buradan gitmeyelim. Evin burada duralım. Bir dakika şuraya içeriye gireceğim. Bir dakika atınacak. Şu ne? Aç şunu. Tamam. Drop'u buraya atarsan güzel olabilir. Atmayabilirsin de. Dur bakalım. Bir adam gelmedi ya. Kapat şunu. At şunu. Burada duracağım. İnşallah adam gelir.
Şarjörü değiştirelim. Bir de oyunun sesini kıstım. Çok ses geliyordu. Önceki videolarımı izledim. Ses çok geliyordu. Dedim sesini kısayım. Görünürde kimse yok. Kapıyı kapatalım. Bu arada bu harita yani daha yeni güncellendi ama bu haritaya daha bir sürü şey gelecekmiş. Ben de yeni öğrendim. Böyle kalmayacakmış yani. Bu haritaya yeni şeyler de gelecekmiş. Mesela sandıklar vardı. Bunları bulamadım ama neyse. Sandık falan vardı. İçinden fişek de çıkıyormuş. Redzone'u bana verdi. Evdeyim, bir şey olmaz. Bir kere bir olayım vardı, anlatayım size. O zaman video falan çekmiyordum. Tam şey tutuyorum, köprü tutuyorum. Redzone'u kafama verdi. Dedim Redzone gelmez, arabanın arkasına geçtim. Redzone'u bir verdi. Tam üstüme düştü, tam bak. Ama canım böyle ölmedim. O sıkıyor. Canım gıdımlık gözüküyordu. Ben şu eve geçsem. Canım gıdımlık gözüküyordu, gıdımlık. O zaman ölseydim çok sinirlenirdim. Nerede işte? Bir K doksan sekizde denedi ama. Niye indirmedi lan? Bu arada yüz kişilik video hiç atmıyorum. Çünkü yani çok uzun alıyor. Hani izlemezsiniz diye atmıyorum. Şu an adam var yok. Şu an kapı durduracağım. Giderse diye korkuyorum. O yüzden durdurmuyorum. Çünkü az önce durdurdum. Gitti. Allah'tan orada yirmi dördüncü olmuştum. Söyleyeyim ya, saydım. Alanda iyi şu an. Alanı bana verse şöyle tam ortada kalsam. Ortanın neresindeyim? Görünürde.
Adam adam. Bot musun? Geliyor geliyor geliyor, bir dakika. Bot da olabilir, bot da olmayabilir. O yüzden A K'mi çektim. A K yakın mesafede adamı çok kötü öldürdü. Gel. Gel. Gel gel. Gel bir A K'min tadına bak. Ananı satayım. Senin ben. Ne getirdim bize? Hiçbir şey. Şuraya geçeyim, bir ayar yapacağım. Kontrol. Çabuk yapmalıyım. Tamam, çık. M dört alalım. Kapıyı da kapat ya. İnsan kapıyı kapatır. Oo güzel güzel, alanı verdi bana. Çok güzel oldu bu. Son dokuz kişi. Video on dakika oldu. Son yedi kişi. Kesin bu videoyu atarım. Belki birinci de olurum. Win de alırım. Şöyle durayım. O araba geliyor, ses yapmayayım. Bir dakika, ses yapmayacağım. Gitmesi lazım. Durdu mu? Gitti herhalde. Aynen gitti, ses yok. Neyse şurada durayım. Alan iyi, alanın içinde sayılırız. Bir dahakine alanı şöyle tam ortada olsa güzel olur. Şimdi çıkarsam yerde küçük, çok az kişi kaldı. Ölürüm diye korkuyorum. Ara-, arabam da yok. Yeni arabayı da gösteremedim size. Önden bot sıkıyor. Ben yavaşça gitsem mi ya? Dur bir dahaki alanı bekleyeyim. Evet, nereye vereceksin? Nereye veriyorsun? Verdin mi? Vermiş. İyi.
Tamam. Son altı kişi. Bunların ikisini bot saysak beş kişi. Beni saymazsan dört kişi. Bir, üçüncü falan olur. Aa, son beş kişi kaldı. Bir dakika. Güzel. O alan yanında durdu. İlerleyeceğim. Şu evleri alacağım. Pek korunaklı değil ama. Ne yapalım? Buradan gözükürüm ya. Şuraya geçeyim. Burası da. Neyse sorun yok. Alan iyi. Son beş kişi. Bir dakika. Bir dakika. Bottur bot. Bottur. Bir dakika. Şunu içeyim, son iki kişi. Nereden sıktın? O adamı göremedim ki ya. Tam alanı bana ver. Herhalde şu arabanın orada. Ya da şu, şu evlerde. Ananı sikeyim. Bende bomba yok mu? Ben de atayım. Şuraya bakayım. Bende bomba varsa bizde de var diyecektim. Nasıl vurdun ya? Yatıyor ya. Yatıcı ya. Neyse arkadaşlar, üçüncü olduk. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bay bay. Görüşmek üzere.